Evet arkadaşlar merhaba. on dokuz Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi günü, pazartesi akşamı Philadelphia, Amerika Birleşik Devletleri altılı ganyan ve yedili plase tahminlerimizle tekrar beraberiz. Evet, yabancı yarışlarda gördüğünüz gibi aynı zamanda tabii ki Türk yarışlarında dahil ama, e, dün mesela, e, Newbury'de iki tane tekimize geldi. E, gerçi az verdi. E, evet, serimize devam edeceğiz inşallah. Philadelphia'da bugün böyle öyle bir program var ki böyle sol gösterip sağ mı derler, sağ gösterip sol mu? Her an, e, öyle bir, e, beklenmedik bir güzel sürpriz sonuçtan alınabileceği bir gün yaşayabiliriz. E, saat yirmi yirmi ikide başlıyor. Biraz erken başlıyor Keeneland'e göre. Onu söyleyeyim öncelikle. Birinci koşu saat sekizi yirmi iki geçe Türkiye saatiyle şartlı üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Yedili plasenin de ilk ayağı bu. Burada iki tane safkana biz yer verdik. İlk atımız My Train, Michel Sanchez'le ve ikinci atımız da yedi numaralı Divine Dental. Evet, bu iki tane safkan, e, öncelikle bizim için, e, ön planda. Tabii ki yanına at yazmak isteyenler de, e, Jonas Taxi ve Asphalt Paving'i de ilave edebilirler. Yani yedi plase ayağı için çok fazla da at yazmaya gerek yok ama öncelikle dört ve yedi diyoruz. Aslında çok da basit olan, e, gördüğünüz gibi handikap puanlarına da baktığınız zaman çok da öyle basit olmayan bir, e, ayak bu. Evet arkadaşlar, altılı ganyan birinci ayağı ikinci koşuyla başlıyor. Klasik olarak kum pistte. Ee, burada Philadelphia'da tüm koşular kum pistte zaten biliyorsunuz, normal kumda. yirmi kırk dokuzda başlıyor. Şartlı üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Toplamda yirmi beş bin dolar ikramiyenin dağıtılacağı ve birinciye de on beş bin dolar ikramiye veriliyor. Burada tam üç tane safkana biz yer verdik. Ee, ilk atımız üç numaralı Verosan, Jamie Rodriguez'le. Burası da çok öyle rahat olmayan bir ayak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. A G F eksiklerimizi mutlaka tamamlayın. Bizim A G F'de yirminin üzerinde vermediğimiz her atı yazmanız lazım. Evet, e, baktığımız zaman ikinci atımız dört numaralı Double Trouble Michel Sanchez'le. Ee, <clears throat> üçüncü atımız altı numaralı Champers. Evet, Frankie Pennington'la. Bu da on üç Nisan'da kırk yedi kırk birlik bir çalışma yapmış bu arada. Champers altı numara. Ee, her ne hikmetse burada orijinali yazmamışlar. Ee, bu arada dört numaranın da arkadaşlar çalışmaları var. O da bir çift sıfır yetmiş dörtlük çalışma yapmış altı Nisan'da. Ve aynı zamanda burada Verosa'nın arkadaşlar çalışması var. Ee, pas geçtik onu. Ya, otuz Mart'ta bir on altı otuz beşlik bin iki yüz metre çalışması var. Ee, fakat Nisan ayında bir şey gözükmüyor. Burayı üç, dört ve altı şeklinde tam üç tane safkanla geçiyoruz arkadaşlar. Evet.
Evet, altılı ganyanın ikinci ayağına geçtik arkadaşlar. Üçüncü koşudayız. Evet, burada bin altı yüz yetmiş kum, on beş bin dolar toplam ikramiye var. Birinciye de dokuz bin dolar var. Düşük e, kalabilecek bir ikramiye çeşidi bu. E, arkadaşlar bu dokuz atın tam beşini yazıyoruz. E, gerçekten burası tam karışık yer. E, evet, ilk atımız altı numaralı Jumping Jet. Jumping Jet Ruben Silvera ile e, patlamaya hazır bir bomba. Yani şöyle söyleyeyim, normal şartlarda alternatif bankolardan bir tanesi de diyebiliriz buna ama çok da güvenilir mi? Hayır. beş numaralı Bungle Gal Frank Pennington'la, üç numara, özür dilerim, iki numaralı Free Coffee Luis Rivera ile, üç numaralı True Upgrade Jonathan Ocasio ile ve son olarak da yedi numaralı Thompson Angel Castillo ile arkadaşlar. Burayı altı, beş, iki, üç ve yedi şeklinde tam beş atla geçiyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Yani bizim oynayacağımız
Dördüncü koşu, dördüncü koşu şartlı bir koşu bu. Ee, üç ve yukarı bin altı yüz metre kum piste çıkacaklar safkanlar.
Başladı mı? Sabahtan başladılar.
Evet, burada e, arkadaşlar yedi tane safkan içerisinde bir tane atı biz banko olarak e, göstereceğiz. Burada e,
yer bastırsam belki.
beş numaralı Green Grove, Ontario Origin, e, Ruben Silvera ile yapmış olduğu e, on Nisan'daki çalışma e, kırk yedi altmış ikilik bir çalışması var.
Bastırmadan soruyorum.
Ve aynı zamanda daha evvelden katılmış olduğu koşulardaki e, gerek ganyanları gerekse sert gruplar oluşu artık burada e, birinciliği yakalamak durumunda olduğunu, diğerlerine oranla daha ön planda olduğunu gösterdi bize. Ve biz de burada Green Grove'u e, oy birliğiyle e, günün tek bankosu arkadaşlar. beş numaralı Green Grove olarak e, işaretledik. Muhtemelen bir dört beş ganyan çıkacaktır. Belki de daha fazla, bilemiyorum. Ama minimum çıkacağı ganyan dört dört buçuktur. Öyle bir seksenlik bir at değil bu. Ha, bunun rakibi kimler? E, bunun rakibi burada hemen hemen bütün atlar arkadaşlar. Yani eğer burayı Green Grove'a atmazsanız hepsini atmanız lazım. Öncelikle bir numara, e, daha sonra Jimmy Rodriguez, Partners Power, e, Best Start, e, Peachy Queen. Bunların hepsi e, rakip olur. Öyle bir şekilde ayıramazsınız yani bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı biz banko olarak beşi banko veriyoruz ve beşinci koşuya geçiyoruz. beşinci koşu yirmi iki onda opsiyonlu satış koşusu. Şartlı dişi üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre kum piste çıkacaklar tekrar. Evet, burada iki tane safkan var. Bir tane de alternatif bankomuz var arkadaşlar. üç numaralı Cousin Basil normal şartlarda alternatif bankomuz. Bu grubun biraz böyle üstüne kalmış durumda. Ama şöyle söyleyeyim, eğer her ayakta böyle favori geldiği takdirde bu altılı yüz liraya geçmeyecektir ikramiyesi, onu söyleyeyim. Ee, ama biraz böyle çok fazla ön planda hani gözüküyor tatlı bir şekilde.
E, biz pek bu teklerin teklere rağbet etmiyoruz. Kendi tekimizi kullandık açıkça söylemek gerekirse. E, aksi takdirde zaten altılı ganyan yüz liradan yukarı çıkmıyor görüyorsunuz. yüz lira, iki yüz lira. Evet, e, Cousin Basil Luis Ocasio ile bizim alternatif bankomuz. Bunun tek bir rakibi var. İkinci at yazmak zorundayız bunun yanına. sekiz numaralı Incomparable Sylvester Gonzalez'le. Bu da arkadaşlar yaklaşık bir sekiz dokuz ganyan çıkacaktır buna. Birine yaklaşık bir seksen, bir doksan, bir elli ganyan çıkacaktır Cousin Basil'e. Yani bu iki safkanın da e, biz e, iyi kapışacağını düşünüyoruz. Artık ikili mi yaparsınız ya da ikisini beraber mi yazarsınız? E, bilemiyorum. Burada e, eğer bir at daha yazmak isterseniz e, iki numara bir at daha yazmak isterseniz bir numarayı ilave etmenizde yarar görüyorum. Burada e, bizim e, iki at dışına çıkmayacağını düşünüyoruz. üç ve sekiz olarak burayı geçiyoruz. Altıncı koşudayız. Bu günün e, tabela ayağı. Şartlı üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metrede. on iki tane safkan var burada bu arada arkadaşlar. Evet, şöyle on iki tane safkan bir arada. Burada da iki tane safkanımız var. İlk atımız beş numaralı Twixy Cat Michel Sanchez'le. Her ne kadar yüz otuz altı günlük bir arası olsa da yapmış olduğu çalışmalar çok tatminkar. yedi Nisan'da da kırk yedi altmış birlik bir çalışması var. Eğer bu atı e, tabii ki çok e, arası var derseniz ki bana göre öyle çok büyük bir arada değil bu. E, arkadaşlar e, tabii dört aylık bir ara olmuş oluyor aslında normalde baktığınız zaman. on iki numaralı Sacred Mountain Frankie Pennington'da mutlaka devreye girecektir. E, o da yirmi altı günlük bir arayla ideal bir şekilde burada. Yani şöyle söyleyeyim, aslında on ikiye öncelik, önceliğimiz olmalı. beşi de ne olur ne olmaz diye yazmamız lazım. Çünkü grubun üstünde bir safkan bu. Ve iki tane üst düzey jokey biniyor. E, buradaki sıkıntı şu. Çok az bir miktar ikramiye var arkadaşlar. on sekiz bin dolar toplamda ikramiye var burada. Böyle büyük jokeyler de gider mi gitmez mi böyle bir yarışa bilemiyoruz ama burada eğer bu iki tane safkana güvenmiyorsanız e, yapacağınız şey bu ayağı ya kapatmak ya da A G F oranlarına göre e, beğendiğiniz atları buraya yazmak. Başka da bir şey değil. Ama bu iki safkan birbirine, e, bu grubun biraz üstünde kalıyor. Yani beş ve on iki. Evet, son koşuya geçelim. yedinci koşudayız. Maiden üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metrede. Toplam on tane safkan var burada. beş tane safkan biz veriyoruz. İlk atımız on numaralı Main Machine Michel Sanchez'de. İkinci atımız beş numaralı Doktor Doom. Evet, bu artık böyle patlamaya hazır bir görüntü içerisinde zaten. on Nisan'da da evvelinde bir çift sıfır seksen dokuzluk bir bin metre çalışması yapmış. on Nisan'da da bir sıfır iki on altılık bir rahat bir çalışma yapmış ki bu safkan kesinlikle altı çiziliyor bu safkanın.
Evet, e, bu arada on numaranın da çalışması kırk altı on dört gibi, e, sekiz yüz metreyi gayet güzel bir, e, yedi Nisan'da çalışması gözüküyor. kırk altı on dört olarak sekiz yüz metre çalışması var. Üçüncü atımız bir numaralı S-Man. Burada Ruben Silvera ile o da arkadaşlar herhangi bir çalışma yapmadan katılıyor. Dördüncü atımız üç numaralı Our Pride and Joy, Tomar Yores ile o da herhangi bir çalışma yapmadan katılıyor. Sürpriz konumunda ama. Ve, e, arkadaşlar altı numaralı son atımız Asap John Bisonó ile o da, e, gerçekten, e, rekor derecede bir altı yüz metre çalışması yapmış. otuz dört seksen ne böyle bir yerde, yani Philadelphia gibi arka mahalle diyebileceğimiz Amerika'daki hipodromların arka mahallesi gibi gözüken, e, böyle bir yerde böyle otuz dört seksenlik bir, e, kalitede bir çalışma, altı yüz metre çalışması yapmış gerçekten Asap. Ya belki de çıktığı gibi bitirecektir altı numara, bilemiyoruz ama burayı biz on, beş, bir, üç ve altı olarak beş atla geçiyoruz. Evet arkadaşlar, e, bu Philadelphia için söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. Biliyorsunuz yurt dışı at yarışı tahminlerimiz yirmi dört saat evvelden T C K'nın açıkladığı A G F oranları olmaksızın yapılıyor ve kanalımıza yayınlanıyor. Tek vermediğimiz koşullarda gün içinde A G F oranları yüksek favori atları sizlerin kendinizin kuponlarınıza eklemesini tavsiye ediyoruz. Bilhassa yüzde yirmi ve üstündeki oranları mutlaka, e, ilave etmenizi de tavsiye ederiz tek vermediğimiz ayaklarda. Yani bizim söylememizi beklemeden yani. w w w nokta max spor tahmin nokta com adresimizden de web sitemizden de ücretsiz olarak bu şablonlara ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda YouTube, e, kanallarımızın altında sadece bunlar, e, bilgisayarlardan görünüyor anladığımız kadarıyla. Cep telefonlarından böyle bir butonu görmeniz mümkün değil. E, katıl butonundan premium üyelik alan arkadaşlarımıza da, e, direkt olarak WhatsApp'tan iletişim imkanı sağlıyoruz ve onlara günün ideal kuponlarını da WhatsApp üzerinden birebir yolluyoruz arkadaşlar. Evet, Philadelphia ile ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. Bu güzel, e, kum piste sahip olan, e, Amerika'nın bu güzide eyaletinde ki bu, e, güzide yarışları hep beraber izleyelim. İştirak eden bütün arkadaşlara bol şans diliyoruz. Herkese iyi hafta geçirmeleri, iyi bir hafta geçirmeleri dileğiyle bol şanslar arkadaşlar.